Doğru üzerindeki noktalar. Doğrular üzerinde sonsuz sayıda nokta barındırır. Bir nokta bir doğrunun üzerindeyse, başka bir deyişle nokta ile doğru çakışık ise noktanın izdüşümleri temel izdüşüm düzlemlerine iz düşürücü, iz düşürücü ışınlarla taşınarak üzerinde bulunduğu doğruyla kesiştirilip izdüşümleri bulunur. Noktanın ve doğrunun normal şartlarda derinlik boyutu yoktur. Ancak görsel olarak gösterebilmek ve açıklayabilmek için derinlik boyutu varmış gibi e, koyu bir şekilde e, bir e, karalamayla ifade ediyoruz. Şimdi burada örnek verilmiş e, cisim e, doğru e, A B noktası, A B doğrusu üzerinde e, ne var? E, noktalar e, söz konusu. E, ya da biz zaten doğruyu tanımlarken bir sürü noktanın bir araya gelmesi olarak da e, tanımlamıştık. Örneğin A B doğrusu üzerinde bir C noktası var. Eğer ona çakışık vaziyette ise e, bütün görünüşlerinde de aynı şekilde çakışık vaziyette gözükecektir. Şimdi burada bir e, örnek var. E, bir A B doğrusu var. A B doğrusunun üzerinde bir tane e, C noktası var. E, bu çakışık e, vaziyette ne yapıyoruz? E, biz hemen e, taşıyalım bunları. Şöyle devam ettirelim. E, zaten burada yapılmış biz. E, evet. E, profile taşınmış. Profilde A B noktası, şurası C noktası. Sonra çakışma noktası kırmızıyla taşınmış. Yatay görünüşüne, A B doğrusunu yatay görünüşüne geçirilmiş, getirilmiş ve yukarıdan da taşındığında eğer bu şekilde doğrunun üstünde çıkışı görünüyorsa nokta, o zaman A B doğrusu ile C noktası e, çakışık e, ve üzerinde e, şeklinde ifade ederiz. Bu şekilde.